Adana Demir formasıyla Galatasaray'a gol attıktan sonra sevinç gösterisi yapmayan Yunus, Galatasaray tribünlerinin sevgisini bir kere daha kazanmıştı. Galatasaray'a tekrar döndüğü 2022-23 sezonunda toplam 28 maça çıkan oyuncu 1 gol 2 asist yaptı. Galatasaray takımıyla 2022-23 sezonunda Süper Lig'de şampiyon oldu. 26 Ağustos 2023'te Leicester City Yunus Akgün'ü 23-24 sezonu için kiralık olarak kadrosuna kattığını duyurmuştu. Kulüpteki ilk maçını EFL Kupası 2. turunda Tranmere Rovers'ı deplasmanda 2-0 yendikleri maçta çıktı. 27 Ocak 2024'te FA Cup'ın 4. turunda Birmingham City'ye karşı 3-0 kazanılan maçta kulüpteki ilk golünü atmayı başardı. Yunus Akgün Türkiye adına ilk golünü UEFA Uluslar Ligi maçında Litvanya'ya karşı deplasmanda 6-0 kazanılan müsabakada 5. gol olarak kendi golünü kaydetmişti.